Birinci sorumuz, sayılardan oluşan veri grubuna aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse bu veri grubunun medyanı değişmez. Küçükten büyüğe doğru 3, 7, 12, 16, 20 ve 23. Şu anki medyanımıza bakalım. Bir baş, bir son, bir baş, bir son, bir baş, bir son. Aa, bitiyor. Demek ki ortada 2 tane kalıyor. Ne yapıyorduk? 12 ile 16 toplanıp 2'ye bölünür. 28'i 2'ye bölersek medyanımız neymiş? 14'müş. O zaman medyan 14 ise ben getirip 14'ü koyarsam verinin medyanı değişmeyecektir. Doğru cevap C şıkkında. İkinci sorumuz, küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri grubunda ortanca ile aritmetik ortalama değerleri birbirine eşit olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi öncelikle aritmetik ortalamamızı bir bulalım. 4 artı 7 artı 13, 17, 20 ve A var. Böldük kaça? 1, 2, 3, 4, 5, 6 veri var. Bu benim aritmetik ortalamam. 17'ye 13 ekledin 30, 20 daha 50, 57, 4 daha ne geliyor? 61 artı A geliyor değil mi? Aritmetik ortalamam bu. Yani 61 artı A bölü 6 eşittir diyeceğiz. Kime eşitti? Ortancaya. Ortanca bir baş bir son, bir baş bir son deyince ortada 2 tane kaldı. O zaman bunun aritmetik ortalamasını alıyorduk. Toplayıp 2'ye böleceğiz. 30'u 2'ye bölersek de cevap 15 gelir. Payda da gizli bir 1 var. İçler dışlar çarpımından 61 artı A eşittir 90 artı 61 karşıya eksi 61 olarak giderse A değerim buradan 39 gelir. Yanlış yaptım çıkarmayı arkadaşlar. Onluk verince 8 kalmıştı. 29 gelir. O da D şıkkında var. Üçüncü sorumuz, niceliklerden hangilerinin değeri birbirine eşittir demiş. Öncelikle modumuza karar verelim. Verileri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi en küçük 20 var. 3 tane 20'mizi koyduk. 2 tane 30'umuz var. Bir tane 40, bir tane de 50 var. Mod en çok tekrar edendi. En çok tekrar eden 20 olduğu için cevap 20. Medyanımıza bakalım şimdi. Bir baş, bir son, bir baş, bir son, bir baş, bir son deyince ortada 30 kaldı. Açıklığa bakarsak en büyükten en küçüğü çıkarıyorduk. 50'den 20'yi çıkarırsak 30 gelir. O zaman medyan ve açıklık birbirine eşitmiş. Aritmetik ortalamaya bakalım. Bütün verileri toplayacağız. 80, 120, 140, 160, 50 eklersek 210, 7 gün var. Bölersek bu da 30 geldi. O zaman medyan, açıklık, aritmetik ortalamanın sonucu birbirine eşitmiş. Doğru cevap E şıkkında var. Bir çemberin içine yazılan n pozitif tam sayısı ile oluşturulan sembol, birden n'ye kadar olan ardışık tam sayılardan her birinin kendi değeri kadar tekrar edilmesiyle oluşan veri grubunu ifade etmektedir. Buna göre 10 sembolü ile oluşturulan veri grubunun modu ve medyanın toplamı kaçtır demiş. Şimdi birden bir tane var, 2'den 2 tane var, 3'ten 3 tane var, değil mi? 4'ten 4 tane var. Bu bu şekilde gidiyor. O zaman 10'dan da 10 tane var. En çok tekrar eden o zaman ne olacaktır? 10 olacaktır değil mi? Çünkü 10 tane 10 var. 9'dan işte 9 tane var. 8'den 8 tane var. Ben en çok tekrar eden sayıyı buldum. Yani modum neymiş? 10'muş diyeceğiz. Medyana geldiğimizde ise bakalım burada tam ortadaki değer ne oluyor? 1, 2, 3 toplayacağız. Ondan da kaç tane var? 10 tane var. Yani burada 1'den 10'a kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle bulursak 55 tane ne varmış? Veri varmış. Normalde bu 54 olsaydı 27 bir tarafta, 27 bir tarafta, 28. ne olur? Ortadaki ifade olur. O zaman nereye kadar 28, 27 yapıyor? 28. sayı ne? Bunu bulalım. Mesela 5'e kadar olsa 5 çarpı 6 bölü 2'den bu sayıların toplamı 15 öder olmadı. 7'ye kadar gitse 7 çarpı 8 bölü 2'den de ne gelir? 28 gelir. O zaman en son kaçıncı oluyormuş? 7. 28 geliyormuş 7'ye kadar. O zaman benim medyanım da tam 7'ye denk geliyormuş. Bana mod ve medyanın toplamını soruyor. İkisinin toplamı 17'dir. Doğru cevap C şıkkında var. Beşinci sorumuz. Buna göre kalan ayların yağış miktarı değerlerinin oluşturduğu yeni veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Şimdi bakalım modumuzu bulacağız. 50 kaç kez tekrar etmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez tekrar etmiş. 40'a baktığımda 2 kez tekrar etmiş. 31 kez, 21 kez, 10 ise 2 kez tekrar etmiş. O zaman en çok tekrar edeni bulduk. Neymiş? 56 kez tekrar etmiş. O zaman 50'leri ne yapıyormuşuz? Siliyormuşuz. Sildikten sonra kalanların aritmetik ortalamasını soruyor. 40'tan 2 tane var. 2 tane 40 var. 30 var. 20 var. 2 tane de 10 var.
Toplam veri sayım da 6 oldu. 2 çarpı 40'tan burası 80. 80 bu da 2 çarpı 10'dan 20. Şurası 100, 150 oldu. 150'yi getirip neye böleceğiz? 6'ya böleceğiz. Oradan da cevap 25 gelir. C şıkkında. Evet. Buna göre bu şirkette çalışan kişilerin aldıkları maaşların oluşturduğu veri grubu ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Tepe değeri 20.000'dir. Baktığımızda en çok çalışan kişi sayısı 20.000 TL'de var. O zaman en çok tekrar eden 20. Dolayısıyla tepe değerimiz 20.000'dir. Medyanımıza baktığımızda toplam kaç kişi var? Topladım 9, 10, 15 etti. 15'in tam ortasındaki sayı 7 buradan, 7 buradan, 8. sayı bizim için nedir? Medyandır. O zaman ne yapıyorum? Veri grubu küçükten büyüğe doğru sıralanıyordu. 20'lik, 25'lik, 30'luk, 40'lık ve 50'lik var. Şimdi 20'lik 5 tane var. 25'lik kaç tane var? 4 tane. Biz 8. veriyi arıyoruz ya. O zaman buradaki 8. veri kime denk geliyor? 25'e denk geliyor. İkinci öncülümüz de doğru. Geldik açıklığa. En büyük değerden en küçük değeri çıkaracağız. 50'den 20'yi çıkartırsak da 30.000 gelir. Üçüncü öncül de doğrudur. Doğru cevap E şıkkında var. Yedinci sorumuz buna göre eklenen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi o zaman biz burada bir medyanımıza bakalım. Medyanımız neymiş? Medyan bir baş bir son, bir baş bir son gidince ortada 5 kaldı. Medyanımız 5. Açıklığımıza bakalım. Açıklık en büyükten en küçüğün çıktığı hali. 9'dan 3 çıkartıyoruz. O da ne geldi? 6. Şimdi o zaman ekleyeceğimiz sayı da açıklık ve medyan değişmeyecekse sol tarafa bir tane 3 eklesek mesela. 3, 3, 5, 5, 7, 9 olsa bir baş bir son, bir baş bir son, ortaya 2, 5 kalıyor. 5 artı 5 bölü 2'den medyanda değişiklik yok. Açıklıkta da değişiklik olmamış oluyor. O zaman ben 5 yazabilirim. Şimdi 3'ten sonra 4 yazsak 3, 4, 5, 5, 7, 9'da bir baş bir son, bir baş bir son, geriye 5 artı 5 kaldı. Bölü 2'den yine 5 yaptı. O zaman ben 4 de yazabilirim buraya. Ay dur, 5 yazmışım. Şurası 3 olacak. 3 de olabilir. Bir de şimdi daha fazla başka 3 ile 5 arasında başka bir sayı kalmadı. Ortancaya bakalım. Ortanca 5 olacaksa tamam mı? Ben bir tane daha 5 eklesem diyorum. 5, 5, 5, 7, 1 de 9. Bir baş bir son, bir baş bir son deyince yine ortada 2, 5 kaldı. O zaman ben 5 de ekleyebiliyorum. Şimdi peki 7 ya da 6 ekleyebiliyor muyuz? Ona bakalım. 3, <clears throat> <clears throat> 5, 5, 6, 7, 9 mesela. Bir baş bir son, bir baş bir son deyince ortada bakın 5'ten farklı bir şey verdiğimde ne kaldı? 5 artı 6 bölü 2. O da 11 bölü 2 yapar. 5'i elde edemiyoruz. Demek ki yazabileceğim sayılar 3, 4 ve 5'miş. Bana bunların toplamı sorar. Toplarsak cevap 12 gelir. O da C şıkkında var. Zafer evet tuşunu tıkladığında aşağıdaki görsellerden hangisiyle karşılaşır demiş. Şimdi bu ankete katılan öğrencilerden biri olan Zafer'in puanlamasını yaptıktan sonra karşısına aşağıda gösterilen sayfa çıkıyor. Aritmetik ortalamasını görmek ister misin şeklinde. Şimdi bakalım, bir kişi 15 vermiş. Tamam, toplam puana bakıyorum. 2 kişi 15 vermiş. Buradan 30 gelir. 3 kişi 10. Buradan 30 gelir. 4 kişi 25, 100 gelir. 5 kişi 35 vermiş. O da 175. Şimdi burayı toplayacak olursak 300, şurası 190, 60 daha 250, 350 puan etti. Toplam puan veren kişi sayısına bakalım. Şurası 30, 10 daha 40. Burası da 60'tı. Toplam 100 kişi yaptılar. O zaman biz ortalamayı bulmak için ne yapıyoruz? Buradan 350'yi 100'e bölüyoruz. Buradan vınk vınk bunlar gitti. 3,5 gibi bir yıldız yapıyor. O zaman 3,5 olan da D şıkkında var. 9. sorumuz. Buna göre ankete katılanlar tarafından verilen puanların oluşturduğu veri grubunun medyanı kaçtır? Medyan neydi? Küçükten büyüğe doğru sıralandıktan sonra en ortadakiydi değil mi? Toplam bakalım kaç kişimiz var burada? Şurası 20, 30, 40, 45 kişi var. Tam ortadaki kişiyi bulmak istiyorsak arkadaşlar 1 ekleyip 2'ye bölüyoruz. 46 bölü 2'den 23. kişi bizim medyanımızmış. O zaman bakalım 23. kişi hangi puana denk geliyor? 5, 10 daha 15, 5 daha 20. 20'den 30'a kadar neymiş? 4'müş. 20 ile 30 arasında da 23 sayısı var. O zaman 23 şuralarda bir yerde ve 4'e denk geliyor. Doğru cevap D şıkkında. 10. sorumuz. Buna göre kimya öğretmeni hangi elementin verilerini tahtadan silerse kalan elementlerin hem atom numaralarının hem de kütle numaralarının medyanı değişmez demiş. Şimdi o zaman bakalım. 21 küçükten büyüğe doğru. 2 tane 23'ümüz var. 24 ve 26. Medyana baktığımda bir baş bir son, bir baş bir son. Medyan ne geldi? 23 geldi. Şimdi bir tane sildiğimizde çifte dönüşeceğim için ortada kalan ikisinin ortalamasını almam gerekiyor. Bu yüzden dolayı 24 ve 26'dan biri silinmeli. O zaman bakıyorum 24 ve 26 olmayanları eledim. Cevap ya Z ya da L olacak. Şimdi 53 en küçük değil mi? Sonra ne var? Bir tane 55 var. Bunu da yazdım. İki tane 56 var. Bir tane de 59 var. Şimdi yine bir baş bir son, bir baş bir son dediğimde ortada eksik mi yazdım ya? 53 var. 2 tane 56 var. Tamam. 55, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fazla mı yazmışım ben? Düzeltelim. 5 tane olacak. 53, 55, bir tane değil, 2 tane 56'm var. Bir tane de 59'um var. Bir baş, bir son, bir baş, bir son deyince ortada kim kaldı? 56. Şimdi bir tane çıkarınca çift sayıda kalacağı için aritmetik ortalama almam lazım. 56 olabilmesi için de şu ikisinin kalması lazım. Yani eksilen 53'ten ve 55'ten olması gerekiyor. O zaman buradan yukarıda 53 ve 55'ten hangisi kalmış? 55 yani Z kalmış. Doğru cevap C şıkkında. Z'yi çıkartırsak herhangi bir değişiklik olamaz. 11. sorumuz, bir not grubunun başarısı için aritmetik ortalamaya bakılır. Aritmetik ortalaması büyük olan sınıf daha başarılıdır. Aritmetik ortalamaları eşit ise standart sapması küçük olan grup daha başarılıdır. Yukarıdaki bilgiye göre bu deneme sınavındaki en başarılı sınıf hangisidir? Aritmetik ortalamalara baktığımızda en büyük kaç var? 35 var. Aritmetik ortalama eşit geldi. Eşitse neye bak diyor? Standart sapmaya bak diyor. Standart sapması küçük olan daha başarılıdır diyor. O zaman E sınıfı daha başarılıdır diyeceğiz.